Bir başka önemli konu da e, yaşlılıkta ortaya çıktığını duyduğunuz, bildiğiniz demans tablosu. Demans bir bunama olarak geçiyor. Yalnız demansta e, sağlıklı bir yaşlılık içinde hafif kognitif fonksiyonlarında azalmayla gösteren bir demans tablosu olabilir ya da hastalık düzeyinde bir demans tablosu olabilir. Bu hastalık düzeyinde bir demans tablosuna bakarsak eğer, en çok görülen demans grubu Alzheimer hastalığı. İkincisi de damar sertliğine bağlı gelişen demans. Şimdi Alzheimer hastalığı e, dünyadaki yapılan yayınlarda en erken otuzlu yaşlarda bile bulunmuş. Ama genel olarak elli yaş üstünde ve en çok görülme yaşı da yetmiş ve üzerinde. Ben tıbbiyede okurken Alzheimer hastası hiç görmemiştim. Ama Amerika'ya gittiğimde Alzheimer hastası gördüm. O yıllarda bizim yaşam süremiz bu yetmişli yaşların üzerine gitmediği için böyle bir hastalıkla karşılaşmamıştık. Amerika'da bulunduğum yıllarda yüksek ihtisas sayılan elektrofizyoloji ile beyin dalgalarına bakmayla ilgili çalışmalar yaptım. O süreç içinde Alzheimer hastalığı ile karşılaştım. Alzheimer'la ilgili ilaçların beyindeki etkilerine bakılıyordu. Biz de o grubun içindeydik, bakıyorduk. Ve bunları analiz ettiğimizde Alzheimer ilaçlarının etkisini e, hızlandırmaya ya da etki ediyor mu etmiyor mu, hangi beyin dalgası nasıl değişiyor buna bakıyorduk. Beyindeki elektriksel akımlara baktığımızda farklılıklar görüyorduk Alzheimer hastalarında. Buna geri döneceğim ama Alzheimer hastalığında en önemli sorunlardan bir tanesi de kendilerinin hafıza ile ilgili sorunu olduğunun farkına varmıyorlar genelde. Ve erken yaşta başlayan Alzheimer hastaları, işte kırk ile yetmiş yaş arası diyelim bu erken yaş dediğimiz, o zaman bu hastalar duygu değişim sorunları, uyku problemleri yaşıyor ve davranışlarında da sorun olabiliyor, ajite olabiliyorlar ve depresyon teşhisi alabiliyorlar. Bu da çok önemli. Neden? Depresyon teşhisi aldıklarında bir antidepresan yazıyor doktorlar ve yolluyorlar. Antidepresan işe yaramıyor ama bu sürede hastalık süreci artıyor. Hızlanıyor. Hızlandığı zaman da yapacağınız bir Alzheimer ilacı zaten istediğimiz gibi başarılı olmadığı Biliyoruz bilimsel yayınlardan. Alzheimer ilaçları ortalama yüzde kırk, yüzde elli başarılı. Genel olarak da kalıcı bir etkisi yok ve yapılan çalışmalar iki ay kadar yapılan çalışmalarda çıkan sonuçlar bu. Hatta Alzheimer F D A'den onay alırken kullanılsın diye hastalarda, ki biz de o çalışmaları yaptık Amerika'da, bu, e, e, şeyin, e, ilaçların ortalama bir kısa hafıza testinde bir nokta iki ya da bir buçuk puanlık bir artış olursa devam edilmesini istiyorlar. Onun dışında devam edilmemesi gerektiğini söylüyorlar. Onay da buna göredir. Ama genelde Alzheimer hastaları bu tür ilaçlar da yıllarını geçirirler. Hiçbir gelişme olmadığı halde, ki bir kısa hafıza testi yapıldığında bir kognitif fonksiyonlarında, hafıza problemlerinde, oryantasyonunda, çizim becerilerinde ki, e, gelişmeler bozuldu mu diye bakılıyor. Ona göre bir puanlama yapılıyor. Bu puanlama sonucunda işte cümle kurmasında, yakın hafızasında, uzak hafızasında ne oluyor? Bunun toplam puanı otuz olması lazım sağlıklı birisinde. Alzheimer hastalarında yirmi altı ve altına gidiyor. Bu vakalarda beyindeki elektriksel akımlarda değişkenlikler var. Normal sağlıklı kişilere göre o yaş grubunda, yani altmışlı yetmişli yaşlı gruplarda ya da yetmiş beş diyelim. Bu, e, beyin dalgalarında yavaş dalgalar dediğimiz tetalarda artış, delta dalgalarında artış. Eğer, e, daha şiddetli bir duruma döndüyse Alzheimer, delta, delta dalgaları çok daha fazla artıyor. Ama onun yerine sağlıklı dediğimiz alfa ve beta dalgalarında da azalma olduğunu görüyoruz. Bu, e, elektriksel akım düzensizliklerini analiz ettiğimizde bir veri tabanında, ki ben bunu kullanıyorum, New York Üniversitesi'nin geliştirdiği bir veri tabanı, Amerikan hükümetinin harcadığı paralarla geliştirilen bir veri tabanında yüzde doksan, yüzde doksan yedi doğrulukla kimde Alzheimer başladığını, bunda depresyon olup olmadığını ayırt edebiliyoruz. Yani normal mi, Alzheimer mı, damar sertliğine bağlı demans mı, yoksa depresyonda mı bu hasta ayırt edebiliyoruz. Doğruluk oranı çok önemli. Biz neyle karşı karşıyayız? Ona göre çalışmamızı yapalım. Ve vasküler demans dediğimiz vakalarda ise damar sertliğine bağlı gelişen bir demans tablosu ortaya çıkıyor. Burada Alzheimer ilaçlarının etkisinin kanıtlandığına dair bir belirli bir yayın yok. Ve bununla ilgili biz çalışmalar yaparken Daha önce randomize kontrollü çalışmalar hem sağlıklı yaşlananlarda hem de Alzheimer hastalığında yapılmış çalışmalar vardı. Bunu baz alarak ben de kendi kliniğimde yirmi vakayla ilgili yaptığımız çalışmayı yayınladım. Burada e, Alzheimer hastaları on bir tane Alzheimer, dokuz tane vasküler demans hastasında kısa hafıza testinde ortalama nörofeedback dediğimiz yöntemi uyguladığımızda, beyindeki elektriksel akımları düzenlediğimizde ortalama altı puanlık kısa hafıza testi artış gördük. Hatırlarsanız ilaçlarla bir nokta üç ya da bir nokta altı artış olursa kısa hafıza testinde ilaçların kullanılmasını istiyorlar. Genelde birçok yapılan randomize kontrollü çalışmalarda, uzun takiplerde ilaçların bu şekilde bir etkisinin, yani altı puanlık gibi bir etkinin olmadığını gösteriyor. Ve sonradan da oluşan etki kalıcı olmayıp e, azalıyor. Ve biz bunu bir bilimsel e, çerçevede analiz ettiğimizde istatistiksel olarak ciddi anlamda yarar sağladığımızı gördük. Ve bunu Amerikan Psikiyatri Elektrofizyoloji Birliği'nin dergisinde yayınladık. Bu dergide en çok okunan, o iki bin on beş yılında en çok okunan dört makaleden birisi oldu. Bu çok önemliydi. Demek ki dünya bir arayış içinde yeni tedavi yöntemlerine açıklar. Nöromodülasyon dediğimiz bu yöntemler beyindeki elektrik akımını düzenlemeyi öğretiyor. Öğrettiği zaman dikkatleri artıyor, hafızaları, kısa süreli hafızaları artıyor, oryantasyonu düzeliyor. Hatta öyle bir şekilde bir vakayı anlatayım ki size. Evine gittiğimde yatakta yatıyordu. Bir sürü Alzheimer ilacı kullanıyordu, birkaç çeşit ve bir doktor annesiydi bu. E, ve hiçbir şekilde e, kısa hafıza testinden geçemiyordu. Aldığı puan çok düşüktü. Konuşmayı kaybetmişti. Bütün kognitif fonksiyonları ciddi anlamda azalmıştı. Bu kişiye beyin elektrik akımına baktığımda çok ciddi anlamda e, ilaçlandığını, uykusu için de ilaçlandığını, Alzheimer için ilaçlandığını, davranış sorunları, bağırmaları olduğu için ilaç verildiğini gördük. Ve bu hasta bir senedir bu haldeydi. Evde bakım sağlanıyordu ve biz bu elektrik akım düzensizliği kaydettiğimizde Alzheimer olduğunu ve ilaçları bıraktırdık. Bu ilaçların beyinde kalma süresi otuz gün civarında, yirmi iki ile otuz gün civarında ilacına bağlı olarak. E, bunları bıraktırdıktan sonra bir daha beyine baktık.
Bu hastanın e, Alzheimer olduğunu bir daha tespit ettik ve hemen ilaçsız tedavi yöntemi nörofeedback'e başladık. Bu hasta toparladı. Ortalama on beş on altı puan kısa hafıza testinde artış tespit ettik. E, yataktan kalkıp e, çarşı pazar dolaşabilecek hale döndü. Bakın, ilaçlar iyileştirilsin diye bulundu, keşfedildi ama ilaçlar istediğimiz sonucu vermiyor. O zaman beynin gerçek ilacı ne? Peki beynin gerçek ilacı elektriksel akımları düzenlemekte yatıyor olabilir. Bu yaptığımız çalışma, bunun gibi benzer çalışmalar bunu gösteriyor. Demek ki beynimizde bir kimyasal düzensizlik yerine, çünkü ilacın için veriyor, asetilkolin e, reseptörlerinin e, daha güçlü hale gelsin ki hafızaya yardım etsin diye veriyor. Ama bu e, ilaçların etkisi kısıtlı, yan etkisi ciddi ve ilaçsız bir tedavi yöntemini elektrik akımlarını düzenlediğimiz zaman bu e, e, kanıtlanamamış, ispatlanamamış kimyasal düzensizlik düzelmeye başlıyor. Demek ki olay kimyasaldan çok elektriksel akım düzensizliği, beyindeki bağlantılarla ilgili birçok çalışma beyinde Alzheimer'la ilgili hafıza merkezinin yalnızca hip, e, hipokampüste olmadığını, ön beyin, arka beyinde birçok yerde parietal oksipital bölgelerde de kayıtların olduğunu gösteriyor. Bunlarla ilgili konuşma merkezlerinde, ön tarafta, arkadaki konuşma merkezlerinde, işte Broca'da, Wernicke'de, buralarda da çalışmalar yaptık. Genel geniş bir çalışma yaptık. Uykularını ilaç vermeden düzelttik. Uykular için beynin orta bölgesinde benim tesadüfen bulduğum bir protokolü uyguladığımızda uykular için hiçbir ilaç vermeden çalışmalar yaptığımızda uykuların düzenlendiğini, erken saatte uyuduğunu, normalde yaşlılık o yaş grubunda dört beş saat uyku olması gerekirken yedi sekiz saat bile uyuyabildiklerini gördük. Bu da birincisi. İlaçların başka yan etkisi var. Tansiyonu düşürebiliyor, düşme riski yaratabiliyor. Bunların olmasını engelledik aynı zamanda. Yani niye? İlaç kullanmadığımız için, ilaçsız bir şekilde. Ve bundan sonra da bu iki bin on beş yılında yayınladıktan sonra da birçok Alzheimer vakasıyla beraber çalışmalar yaptık. Şimdi burada nörofeedback tedavisine gelindiği zaman Alzheimer hastalarında bir süreç lazım. Bu süreç üç ay, altı ay olabilir. Çünkü beyindeki elektriksel akım düzensizlikleri hangi evrede geldiğine bağlı, ne kadar yoğun olduğuna bağlı. Ama aileler genelde kısa sürede ben geldim, bir alet var, bizim hastamızı iyileştirecek diye düşünüyor. Bu yanlış bir düşünce tarzı oluyor. Bunu anlatmaya da çalışıyorum. Başarılı olabilmemiz için Yeteri kadar zaman tanınması lazım ki beyni değiştirebilir. Ama ilk belirtiler bile uykunun düzelmesi ilk on günde, on beş günde olmaya başlayınca ki uyku hafızayla bağlantılı, hafızayla ilintili, vücudun gelişmesiyle sağlıklı olması, immün sistemin sağlıklı olmasıyla ilintili, hafızanın kayıtlara geçmesiyle ilintili. Aynı zamanda beyin omurilik sıvısının beyni temizlenmesine yardımcı olan bir sistemi var uykunun. Bu düzenlendiği zaman bile önemli derecede farklar olduğunu gördük. Alzheimer'da ilaçsız tedavi, nöromodülasyon tedavilerinden neurofeedback, biofeedback, alfa light terapi, alfa gamma terapi, bunlar uyguladığımız yöntemler. Çalışan hastalarımız sayısı az değil. Ama tıpta hiçbir şey yüzde yüz mutlak bunu yapabilirim demek değildir. Bunu genelde soruyorlar. yüzde yüz iyileşir mi? Ya yüzde yüz öyle bir şey olması, söylenmesi bir şarlatanlık olur. Siz bilim mi istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz diyorum hastalarıma. Bilim istiyorsanız elde ettiğimiz verilere göre bakacağız. Nasıl bir ilerleme kaydediyoruz? Şu an zaten ilaçlarla iyileşmeyen bir hastanız var. İlaçlardan kurtarabilirsek, daha iyi hale getirebilsek bu çok önemli. E, bunun için de damar sertliği olan hastalara zaten iyi bir opsiyon, ilaç bile yok opsiyon olarak onlara. O zaman da damar sertliği olan demans hastalarında da kalple ilgili, karotitle ilgili, e, ekoydu, karotid damarlarına bakılması yeteri kadar damar sertliği burada oluştu mu, plaklar var mı, bir inme geçirme riski var mı? Çünkü damar sertliğine bağlı olan demansta inme geçirme riski var. Bu inme geçirme riski de küçük değil. Onun için bunların hepsinin tespit edilmesi lazım. Yalnızca depresyon diye geçiştirilmemesi lazım. Depresyon ilaçlarıyla hasta yollanmaması. Bakın yeni yapılan çalışmada depresyon ilaçlarının verilen yaşlılarda, özellikle demans hastalarına verildiği zaman demansı iki katı daha çok hızlandırdığı, arttırdığı tespit edildiği gibi kemik erimesine neden oldu. Kemik erimesi ne demek yaşlılarda? Düşme demek, kalça kırığı demek, ölüm demek. Bunlara neden olabileceğine dair de bilimsel yayınlar var. Özellikle kolesterol ilaçları yaşlılarda kullanılabiliyor. Demansı iki katı arttırdığını biliyoruz kullanılmayanlara göre. Yani kolesterol ilaçları da kolesterol seviyesi beyin için lazım. Onu düşürdüğü için demansı iki katı hızla arttırıyor. Bununla da ilgili bilgi sahibi olmanızı istedim.